Selamlar arkadaşlar. Bu gelecek hafta olan hava hadiselerini inceleyeceğiz. Önümüzdeki günlerde bizleri neler bekliyor? Şimdi ona bakacağız. Öncelikle yağış haritamıza başlıyoruz. Bugün gece saatlerinde Akdeniz ve Ege kıyı kesimlerinde yağışlar başlıyor. Yarın öğle saatlerinde Antalya çevrelerinde yer kuvvetli yağışlar var. Daha kuzey, Antalya'nın kuzeyinde iç kesimlerde kar şeklinde. Pazar gece saatlerinde Karadeniz'den yağışlı bir cephe hattı var. Orta Karadeniz iç kesimleri kar. Ankara çevresinde lokal kar geçişleri yarın gece saatlerinde bekleniyor. Daha sonra sistem Ege'nin daha çok iç kesimleri, Bursa'nın daha güney kesimlerinde de pazar günü bölgesel kar geçişleri var. İç Anadolu'nun daha çok doğusu, Doğu Akdeniz'in kuzeyi yer yer kar şeklinde. Malatya, Adıyaman, Kahramanmaraş, Kayseri, Sivas hattı da pazartesi günü kar yağışı etkili olmaya başlıyor. Yeni haftada yağışlar batı bölgelerde etkisini artırıyor. Ayın birinde akşam saatlerinde Trakya'da kuvvetli yağışlar başlıyor. Akdeniz bölgesinde kuvvetli yağışlar var. İç kesimlerde kar şeklinde. Batı Karadeniz'in iç kesimleri ve Ankara'nın daha kuzey kesimlerinde yer yer etkili kar yağışı bekleniyor. Ayın ikisinde. İkisinde Trakya kesiminde kuvvetli yağışlar var. Yer yer sınır hattında yoğun kar. İkisi öğle saatlerinden sonra sınır hattında kar yağışı başlıyor. Gece saatlerine doğru, akşam saatlerinden sonra kar yağışı iç kesimlere doğru hareket ediyor. İkisinden üçüne geçişte Trakya, İstanbul'un batı kesimleri kar. İzmir çevrelerinde kuvvetli yağmur şeklinde etkili oluyor. Antalya'nın iç kesimlerinde kuvvetli yağış, yüksekleri çok kuvvetli kar şeklinde. Ayın ikisi, üçü sabahı Marmara'nın güneyi, İstanbul'un yüksek kesimleri, Bursa, Balıkesir, Kütahya, Ege'nin daha çok doğu kesimleri, Konya'nın daha çok batı kesimleri, Ankara çevrelerinde 3 Şubat'ta yer yer kar yağışı bekleniyor. Sistem daha sonra doğuya hareket ediyor. Doğu bölgelerde Karadeniz ve İç Anadolu doğusu, Doğu Anadolu ve Doğu Akdeniz'in iç kesimlerinde de kar şeklinde. Ayın 4'ü 5'i yurdu terk ediyor. Pazartesi günü tekrar kar miktar haritalarına bakarız. İç kesimlerde yer yer kuvvetli kar yağışları yarın akşam saatlerinden sonra gece saatlerinde başlamış oluyor bölgesel şekilde. Zamanla etkisini artırıyor. Batı bölgelerden ayın ikisinde giriş yapıyor. Trakya'da yoğun kar. Ege'nin iç kesimlerinde yer yer kuvvetli kar. Marmara'nın güney ve doğu kesimleri, İç Anadolu'nun daha çok güney kesimleri ve doğu kesimleri yer yer yoğun kar yağışı bekleniyor. Karadeniz'in, Batı Karadeniz ve Orta Karadeniz'in iç kesimleri, Doğu Anadolu ve Doğu Karadeniz'in yüksekleri olarak devam ediyor. 4 ikisiyle 2 Şubat, 3 Şubat, 4 Şubat ve 5 Şubat'a kadar olan zaman diliminde. Alçak kesimlerde çok ciddi kar yağışı beklentisi yok. Sadece Trakya kesiminde kar yağışı biraz daha yoğun. Ama iç kesimlerde yer yer kuvvetli kar yağışı var. Kıyı kesimlerde kar karışık sınırında şu anki görüntüde. Evet. Mobil uygulamamızdan yağışların durumuna bakalım. Daha net bir şekilde göreceğiz.
Evet. Mobil uygulamamızdan yağış durumuna daha detaylı bakıyoruz. Zaten kar ikonları iç kesimlerde, kıyılarda yağmur ve kar şeklinde bize gösteriyor. Evet. Pazartesi yer yer iç kesimlerde kar geçişleri var. Yağışlar zaman zaman iç kesimlerde etkili olamıyor. Çünkü gördüğünüz 1.20'lik yüksek basınç yağışları engelliyor. Ama zamanla alçak basınç derinleşip iç kesimlere doğru sokuluyor. Evet. Şimdi birazdan göreceğiz. Salı ayın 1'i 1 Şubat Ege'den derin bir alçak basınç alanı sokulmaya geliyor Yunanistan üzerinden. Evet. 1000 mil var. Salı günü ayın 1'i Şubat Salı günü yağışlar kıyı Ege ve Trakya kesiminde kuvvetli şekilde başlıyor. Yer yer yüksek kesimler karlı karışık yağmur. Evet. Ayın 1'inde akşam saatlerinde İstanbul çevresinde kuvvetli sağanak yağış. Kıyı Ege, Akdeniz hattında kuvvetli yağışlar var. Evet. Trakya sınır hattında gece saatlerinde salı, akşam saatlerinde yer yer karlı karışık yağmur. En sınır hattı Edirne ve Hamzabeyli ve Kırklareli'nin daha çok Demirköy, Kofçaz şeylerinde kar şeklinde başlamış oluyor akşam gece saatlerine doğru. Zamanla daha iç kesimlerde kar şeklinde yağışlar gece saatlerinde ayın ikisine geçişte. 2 Şubat. Kuvvetli yağışlar devam ediyor. Ege ve Akdeniz'de yavaş yavaş derin alçak basıncı Kuzey Ege'den sokuldu. Soğuklar bir tık daha güçlenirse çok kuvvetli kar yağışları, yoğun kar yağışları iç kesimlerde, alçak kesimlerde dahi olabilir. Evet. Alçak basınç üzerimize şu an kuvvetli yağışlarla etkili oluyor. Yüksek kesimlerde çok yoğun kar yağışı ayın birinden ikisine geçişti ve 3'ü Şubat etkili olacak. Özellikle yüksek kesimler Ege ve Trakya, Marmara'nın daha çok güney ve batı, yer yer Doğu Marmara ve Batı Akdeniz'in iç kesimleri, önümüzdeki sistemleri Konya'nın daha çok güney kesimleri ve Karaman, Niğde olarak devam ediyor ve Batı Karadeniz ve Orta Karadeniz'de yer yer iç kesimleri yoğun kar şeklinde olması bekleniyor. Ayın 3'ünde de iç kesimlerde çok yoğun kar yağışı etkili olmaya başlıyor. İç kesimlerde sıcak sorun olmadığı için direkt kar şeklinde. Hemen hemen iç kesimlerin tamamında kar, İç Anadolu, İç Ege, Karadeniz'in iç kesimleri, Orta ve Doğu Anadolu olarak 3, 4, 5 Şubat olarak devam ediyor. Sonra işte batıdan sokulan yüksek basınç yağışları doğuya doğru itiyor ve sistem sona eriyor. Bundan sonraki en etkili sistem Şubat ortaları olarak göze çarpıyor. Şubat ortalama sıcaklıkları normallerin altında gözüküyor. Şu an Ocak ayında olduğu gibi yine sistem ve soğuk hava hatları görebileceğiz. Şimdilik bu kadar. Bir